Din mucize ya. Yani mesela iyi insan, kötü insan dinle anlaşılıyor. Merhametli olmak, şefkatli olmak, dürüst olmak. Ya adam niye merhametli olsun? Allah'tan korkuyorsa. Yani dürüst, yardımsever, egoist olur adam. Kısacık ömrüm vardır, ölüp gideceğim. Niye dürüst olayım diyebilir. Ya hepsi olmasa da büyük bölümü yani çok çok büyük bölümü bu kafada olur. Dinin bu yönü mucize. Yani iyi insanı, kötü insanı, akılsız insanı, akıllı insanı ayırt etmede çok mühim bir e, mihenk noktası oluyor. Onların belirtileri secde yüzünden üzerindedir diyor hocam. Bir daha. Onların belirtileri secde yüzünden yüzlerindedir. Secde izinden. Se secde izinden. Ya mesela sizin yüzünüzdeki o nur, temizlik, acaba din kaynaklı oluyor. Tabii. Bu çok şaşırtıcı. Tabii. Dindar insanlar da böyle bak, nur gibi bak şu yüze bak ya. Işık gibi yani. Bu hayret verici bir şey. Etleri tertemiz. Ciltleri tertemiz, konuşmaları tertemiz.